Muhterem izleyenlerimiz, Mekke müşriklerinin peygamberlik makamını yetim olarak büyüyen Abdullah oğlu Muhammed'e münasip görmemeleri, peygamberliğin Mekke'nin veya Taif'in büyük kodamanlarına, zenginlerine gelmesi gerektiğine inanmaları, Kur'an'ın Allah kelamı olduğu gerçeğini kabul etmelerini zorlaştırdı. Muhammed uyduruyor dediler. Bakara suresinin baş tarafında da açıkladığımız gibi Rabbimiz eğer şüphe ediyorsanız buyurun siz de bir sure getirin diye meydan okuyordu. Ama Bakara suresi yirmi üç yirmi dördüncü ayetlerinde açıklandığı gibi şimdi yapamazlar, ileriki zamanlarda da yapamayacaklar. Çünkü bu Kur'an her şeye galip gelen, her şeye hükmeden, hükmeden, hükmünde hikmet sahibi olan Allah tarafından indirilmiştir.